Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok seveceğiniz kıyır kıyır harika bir kurabiye hazırlıyoruz. Farklı aparat kullanmadan bir tane peşiyle harika şekilli tırtıl kurabiyeler hazırlayabilirsiniz. Bunun için bir tane pet şişe ihtiyacımız var. Pet şişenin kapağının üzerine yıldız şekli çiziyoruz ve bir tane bıçak veya maket bıçağıyla o şekli çıkartıyoruz. Farklı kalıp kullanmadan, aparat kullanmadan boş şişeyle harika şekilli kurabiyeler hazırlayabilirsiniz. Bu işlemi yaparken dikkatli olun arkadaşlar. Kurabiyeyi hem bu aparatla hem de orijinal kurabiye aparatıyla hazırlayacağım. İki şekilde harika oluyor arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde kalıptan çıkardım arkadaşlar yıldızı. Tekrar şişenin kapağını yıkayın. Çünkü boya kullanmıştık şekil verirken. Hamuru için yüz gram oda ısısında margarin, bir tane yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, ardından bir çay bardağı pudra şekeri, yarım paket kabartma tozu, bir paket de vanilyayı karıştırıyorum. İsterseniz margarin yerine tereyağı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. İyi bir şekilde karıştıralım ve unumuzu yavaş yavaş ilave etmeye başlayalım. Mutlaka kabartma tozunu yarım paket kullanın. Fazla kurabiyeler büyümesin ve şekilleri bozulmasın. Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Ben toplamda üç su bardağı kadar un kullandım. Siz yine de kontrol olun arkadaşlar. Bu şekilde karıştırarak hamurumuzu toparlıyoruz ve ardından azar azar un ilave ederek hamuru artık elimizle yoğuruyoruz. Oldukça lezzetli, yapımı çok kolay, evde olan malzemelerle harika kurabiyeler hazırlayacağız bugün. Elimizle hamuru yoğuralım ve toparlayalım. Beni buraya kadar izlediyseniz lütfen tarif hakkında yorumlarınızı yazmayı, küçük bir emoji de olsa bırakmayı unutmayın. Kıvam bu şekilde. Kullanacağınız şişe mutlaka kuru olması gerekiyor. İyi bir şekilde kurulayın arkadaşlar. Ben peçete kullandım ve bir tane kepçenin sapıyla içerisindeki bütün suyu aldım. Dikkatli bir şekilde hamuru küçük parçalara kopartarak içerisine dolduralım ve iyi bir şekilde sıkıştıralım. Bu yöntem çok işinize yarayacak. Herkesin evinde tırtıl kurabiye aparatı yok. Bu şekilde pet şişe yardımıyla da harika bir kalıp hazırlayabilirsiniz. Yapımı kolay, sunumu oldukça şık olan bu kurabiyeyi mutlaka siz de çocuklarınıza hazırlamalısınız. Tamamını doldurdum. Sıkı bir şekilde doldu kurabiye hamuru. Kapağını da kapatalım.
Tepsime yağlı kağıdı serdim ve kurabiyeyi bu şekilde görmüş olduğunuz gibi sıkıyorum. İstediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Benim için bu ölçü yeterli. Diğer kalan hamurları da aynı şekilde sıkıyorum. Ben bir tepsiyi bu şekilde pet aparatıyla, diğer tepsimi de orijinal tırtıl kurabiye aparatıyla hazırlayacağım. Çok kolay bir yöntem arkadaşlar. Siz de bu yöntemi severek yapacağınızdan eminim. Bu tarifi ilk defa gördüyseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben bugün kurabiye hamurunu sade hazırladım. İsterseniz içerisine bir iki yemek kaşığı kakao ilave ederek kakaolu tırtıl kurabiyeler de hazırlayabilirsiniz. O şekilde de oldukça lezzetli oluyor. Hızlı bir şekilde hamur bittikçe alttan sıkarak şekillerimizi çıkartalım. Şekli çok güzel arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. İsterseniz yuvarlak da hazırlayabilirsiniz veya benim gibi düz şeklinde. Kurabiyelerimizi yüz seksen derece fırına ortalama on beş dakika pişmeye gönderiyoruz. Görmüş olduğunuz bu aparat tırtıl kurabiye aparatı. Bu şekilde kolay bir şekilde şeklimizi veriyoruz. Hızlı bir şekilde de hazırlayacağınız kolay kurabiyeler oluyor ve çocuklar bu tarifi çok seviyor. Kurabiyelerin on on beş dakika fırında kalması yeterli oluyor. Çünkü kızarmasına gerek yok. Altının hafif pembeleşmesi yeterli. Hızlı bir şekilde hazırlayacağınız kolay tariflerden bir tanesidir. Görmüş olduğunuz bu aparatı züccacilerde bulabilirsiniz. Fiyatı gayet uygun bu kurabiye aparatının. Bu kurabiye hamuru da arkadaşlar çok lezzetli oluyor. Kıyır kıyır kurabiyeleri de bu hamurla hazırlayabilirsiniz. İkinci tepsimi de hazırladım. Bunu da fırına gönderiyorum. İlk tepsim fırından çıktı arkadaşlar. Harika gözüküyor. Şekli asla bozulmuyor. Görmüş olduğunuz gibi de altı hafif pembeleşti. Çok fazla kızartmıyoruz. Bu kurabiyenin özelliği bu şekilde. Ben birazını benmari usulü etmiş olduğum çikolataya batırıyorum. Ve yağlı kağıdın üzerine alacağım. Ben bu şekilde yağlı kağıtları atmıyorum. Böyle tariflerde değerlendiriyorum. Hızlı bir şekilde çikolata donmadan uçlarını çikolataya batırıyorum ve yağlı kağıdın üzerinde donmaya bırakıyorum. Çok lezzetli oluyor çikolatayla beraber arkadaşlar. Mutlaka sizlere de bu şekilde denemenizi öneririm. İsterseniz büyük veya küçük hazırlayacağınız bu kurabiyeleri çok seveceksiniz.
Ben bitter çikolata kullandım. Beyaz çikolata veya sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Diğer tepsimden fırından çıktı. Görmüş olduğunuz gibi çikolata kurabiyelerimiz, sade kurabiyelerimiz ve kendi orijinal kalıbıyla hazırlamış olduğum kurabiyeleri hepsini aynı sunum tahtasının üzerine aldım. Mutlaka sizler de kıyır kıyır olan bu kurabiyeleri denemelisiniz. Görmüş olduğunuz gibi çikolata asla yapışmıyor yağlı kağıda da. Sizlere kıvamını yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Kıvam bu şekilde. İçi asla çiğ kalmıyor ve kıyır kıyır kum gibi dağılıyor. Tarifimin sonuna geldim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.